Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Nur Suresi 33. ayet-i kerimede şöyle: Vel yesta'fifillezine la yecidune nikahan hatta yughniyehumullahu min fadlihi vellezine yebtagûnel kitâbe mimmâ meleket eymanukum fekâtibuhum in alimtum fîhim hayra ve âtûhum min mâlillâhillezî âtâkum ve lâ tukrihû feteyâtikum alel bigâi in aradne tahassunen litebtegû arazal hayâtid dünya ve men yukrihhunne fe innallâhe min ba'di ikrâhihinne gafûrur rahîm. Evlenemeyenler de Allah kendilerini lütfu ile zenginleştirinceye kadar iffetli davransınlar. Ayetin devamını okuyacağım inşallah. 32. ayeti kerimede Allahu Teala Müslümanlara evliliği emretti. Tabi bu emir farz anlamında bir emir diye anlaşılmamış ama fıtratın gereği olarak düşünülmüş. Yani yiyin için emrinde nasıl Allahu Teala bize serbestçe yeme içmeyi emrettiyse tabii ki insanlar fitne fesat durumunda olacaklarsa ya da bir takım imkanları yoksa evlenemeyeceklerdi. Ama bunun dışında evlenmeyi isteyecek, evlenmeyi talep edecek, evlenmek için çabalayacak, böyle bir derdi olacak. Hatta bize evlendirin diyordu Allahu Teala. Fakat buna rağmen evlenme imkanı bulamayanlar, evlenemeyenler, bunlar ne yapsınlar? Bunlara zina için bir yol var mı? Allahu Teala kendisine iman eden Müslümanlara şöyle söylüyor. Biz de onlardanız, iman ediyoruz Rabbimize. فَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا. Yani nikah imkanı bulamayanlar da iffetli olmak için çabalasınlar. İffetli olmak için gayret göstersinler. Evet, zor bir durumdur bu. Allahu Teala nasıl insanın midesi var, acıkıyor, enerjiye, güce, kuvvete ihtiyacı var, yemese olmuyor, Allah korusun sıkıntı çekiyor ise bedenin de böyle bir doyma ihtiyacı var, cinsel anlamda da. Bunun için de gereken şey evliliktir, güzel bir halde. Fakat buna imkan bulamayan Allah'ın kelamına bakacak, Rabbinin kitabını okuyacak, Rabbin kainatın ayetlerine dikkat kesilecek, gücünü kuvvetini oraya vermeye çalışacak ve bu dönemdeki afif oluşunu, iffetli oluşunu böyle sağlayacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutsun diyor mesela. Şimdi Rabbimiz diyor ki böyle olanlar iffetli olmak çabalasınlar. Hatta ne zamana kadar? Yuniyehumullah min fadli. Allah fazlını onları varlıklı kılıncaya kadar.
Evlenebilme imkanı hiç bulamayan bir Müslümanda ya da etrafında onu evlendirme durumunda olan birileri de yok ise, yardım edecek, vaziyet edecek, elinden tutacak, hadi diyecek kimse yok ise, o zaman Rabbi onu imkanlandırıncaya kadar da iffetli davranacak. Burada iffetli davrananlara Allah'ın bu vaadi mutlaka gelir. Namuslu bir hayatı yaşamak için direnenlere Allahu Teala mutlaka bu noktada destek olur, yardım eder. Değilse bu dünya çile dünyası, ahiret ise mutlaka ödülün olduğu bir yerdir. Allahu Teala fazla ikramı orada mutlaka kadın ya da erkek Müslümanlara gelecektir. Bu ayetler İslam toplumunda söylenen ayet-i kerimeler, Müslümanlar ellerinden geldiği kadar bu tür kardeşlerin elinden tutar. Ama içinde yaşadığımız dünyada nikahın yok edildiği bir hayatı yaşıyoruz. Zinanın ön tarafa çıkartıldığı bir yapı var ve insanların bu konudaki açlıkları, sıkıntıları, stresleri, bunalımları görmezlikten geliniyor. Ticaretleri olsun, arabaları olsun, evleri olsun, kariyerleri olsun, işte ayakları üzerinde dursun kadınlar, erkekler, iyi para kazansınlar, çalışsınlar, kapitalist sermayeye sürekli para götürsünler, getirsinler. Böyle bir teşvik var, böyle bir hayat var. İnsanlar artık evlenmiyor, hatta herkes kendi özgürlüğüm diyor. Birey olmanın işte farklılığı diyor. Evlenirsem işte bir takım şeylerim kısıtlanır diye böyle hesaplara giriliyor. Enteresan bir kafa. Yani Müslümanca yetişmediğimiz için Allah'ın kelamına alışık olmayan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetine aşina olmayan zihinler ve kalpler televizyonlardan, dizilerden, telefonlardan, başka bilgi kaynaklarından aldıkları bilgilerle yetişmiş olan bir toplum, evlilik konusunda da, evlenme ihtiyacı konusunda da refleksleri ister anne baba düzeyinde, ister evlenecek gençler düzeyinde ya da kocası ölmüş ya da hanımı ölmüş ya da boşanılmış pozisyonlardaki insanlara bakışta ya da onların kendi hayatlarına bakışlarında Müslüman gibi olmuyoruz. Müslümanca düşünceyi unutuyoruz. Öyleyse Allah'ın kelamına bir daha dönüp okuyup duracağız. Başka çaremiz yok. Zihnimizi temizlemek zorundayız bu mikroplardan. Böyle yaparsak Rabbim bize inşallah bu iffetimizin karşılığında da bir fazıl ikram edecektir. Nur Suresi 33. ayet-i kerimenin bundan sonraki bölümünde Allahu Teala bizim şu anda çok da bilmediğimiz bir konuyla ilgili bilgilendiriyor Müslümanları. Şu anda içinde yaşadığımız toplumda bu tür bir problem nasıl anlaşılır bilmiyorum.
Ama Medine'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yıllarında köleler ve cariyeler var. Ve bu köle ve cariyeler eğer ellerinde bir imkan, yetenek varsa, yapabilecekleri bir iş varsa efendilerine şunu söyleyebiliyorlar. Yani benimle bir anlaşma, bir sözleşme, bir mukavele yap ve ben bununla gerçekleştireyim, sana paramı ödeyeyim, beni böylece özgür bırak diyor ve özgürleşebiliyor. Fakat İslam toplumunda köle ezik, perişan edilmiş, zincirlenmiş biri anlamına gelmiyor. Her ne kadar özgürlük gibi değilse de bir bakıma bir hizmetkarlık anlamında durumu var. Yediğinden yediriyor, içtiğinden içiriyor, güzel kendi kaldığı evin bir köşesinde de onu yatırıp barındırıyor. Kimseye muhtaç etmiyor. Eğer bir adam elinin altında tuttuğu köle ya da cariyeyi başkalarına muhtaç bir hale getiriyorsa bu ona hak değildir. Ona karşı yapılmış bir zulümdür. Müslüman kendisine yiyip içiyorsa kendisiyle birlikte olan kardeşi olan köleye, cariyeye de aynı şey yapacak. Onu başkalarına muhtaç etmeyecek. İslam toplumunun köleleri aslında özgürler kadar tok, giyimli ve fakat tek farkları birisi özgür, diğeri bir hizmetin içerisinde. Bu da önemli bir fark tabii ki. Bununla beraber eğer sözleşme yapar ve bu sözleşmesinin sonrasında özgür kalır ama yine o zaman da sokaklara düşecek, ihtiyaçlı hale düşecekse bununla sözleşme de yapılmıyor. Yani özgürlük ona gerçekten her anlamda bir güzellik, bir rahatlık getirecekse özgürlük tanınacak, verilecek. Başkalarına muhtaç bir hayatın sefaletin o atılmayacak. Eli iş tutan, imkanı olan kimseler efendileriyle böyle bir anlaşma yapabiliyor. İşte Rabbimiz bunu değerlendiriyor bize. Eğer bu tür köleleriniz varsa, imkanları olan, sizinle anlaşma yapmak isteyen köleleriniz varsa bunlarla anlaşma yapın diyor Mevlamız. Ve bunu teşvik ediyor bir bakıma. Allah'ın size verdiği maldan da, ki yani ona Allah verdi, siz bunu kendiniz kazanmadınız. Ne özgürlüğü, ne bu malı, ne bu bedeni siz elde etmediniz. Bunu Allahu Teala size bahşetti. Öyleyse şu anda sizin gibi olmayan kardeşlerinize de imkan tanıyın, verin. Onların özgürleşmesi noktasında yardım edin. Böylece sadece efendiye değil, dışarıdaki Müslümanlara da bu noktada yardımcı olmaları, zekatlarından, sadakalarından onu verip de bu delikanlının, kimsenin ya da hanım kızın Müslümanca bir hayatı daha rahat yaşayabileceği bir ortama ulaşması için çabalanacak Müslümanlar nasıl evliliğe çabalıyorlarsa özgürleşmeleri için de gayret gösterecekler.
Bununla beraber Mevlamız başka bir konuya da bu ayetin devamında değiniyor. Medine'de cariyeleri olan adamlar vardı. İslam'ın bir sorunu değil. Bunlar İslam öncesindeki toplumların, insanların yaşadığı hayatlardır. Savaşın olduğu yerlerde mutlaka esir de olacak. Kölelik güya kaldırılan bu dünyada insanlar fabrikaların, para babalarının, silah tüccarlarının, dünya güçlerinin enteresan başka ölçeklerde köleleri durumundadır aslında. Sadece isimler, resimler, ifadeler değişti. Yeni dünya sisteminde kandırılan bir toplum var. Kavramlar yerli yerinden oynatılarak aslında yaşanan hayat çok da değişmedi. 3-5 kuruşa bütün hayatlarını, namuslarını, iffetlerini payimal eden, harcayan dünya halkları var, insanlar var. Öyle bir iki kişi falan da değil. İşte Medine'de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği yıllarda Abdullah bin Übey bin Selul isimli, ki biz onu münafıkların lideri olarak biliyoruz. Bu surenin başında gündem olmuştu Hazreti Ayşe'ye iftira atanlar arasında. Onun da cariyeleri vardı ve bu cariyelerle yaptığı bir takım anlaşmalar sadece onların kölelik süresini uzatıyor ve aynı zamanda onları bir ticaret metaı haline getiriyordu. Yani namuslu, iffetli kalmak istedikleri halde namussuz bir hayata bedenlerini satarak zorlanıyorlardı. Özgürlüklerini kazanmak uğruna bedenlerini satan hanımlar, kadınlardı bunlar. Allahu Teala bu noktaya da ifade etti. Sakın dedi, وَلَا تُكْرِهُ فَتَيَاتِكُمْ. Gençlerinizi, genç kızlarınızı özellikle zorlamayın. İkrah bir zorlamadır biliyorsunuz. Alel bigai, yani onları kötülüğe, fuhşa zorlamayın. Eğer in eradne tehassunen, namuslu iffetli kalmak istiyorlarsa. Litebtevu arazal hayati dünya. Dünya malını arzulayarak 3 kuruş getirisi olacak diye, işte onun diplomasından, bunun parasından, pulundan yararlanacağız diye kadının, kızın, çoluğun, çömleğin hayatlarını çarçur etmeyin. Namuslarını çarçur etmeyin. Çünkü özellikle kapitalist süreç içerisinde içinde yaşadığımız dünyada bir yerlere ulaşabilmek adına kadınların pek çok şeylerden ödün vermek zorunda oldukları da bir gerçektir. Erkekler de bu noktada pek çok yamulmalar, şahsiyetsizlikler ve ezilmeler yaşarlar ama dünyanın kadına bakışı bellidir. İnsanların kadınla ilgili değerlendirme, erkek dünyasının kadınlara bakışı farklı olacaktır. Böylece kadının kendi bedenini Allah korusun kendi başka kazanımları uğruna ticaret meta haline getirmesi mümkün olabilir. Böyle bir hayatı oluşturmayın diyor Mevlamız sanki. Ama özelde ben Müslümanım diyen bir adam elinin altındaki kızını, gencini ya da bu ayette söylendiği gibi işte cariyesini bir kötülüğe, bir namussuz, iffetsiz hayata zorlayamaz, üç kuruş gelir adına. Ama böyle bir hayata zorlanmış, her şeye rağmen bunu yaşamak zorunda kalmış hanımlar, kadınlar özellikle وَمَنْ يُكْرِهُنَّ فَاِنَّ اللّٰهَ مِنْ بَعْدِ اِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Her kim zorlanırsa, ikrah, işte zorla bu iş yaptırılırsa, psikolojik baskılarla, dayakla, sopayla ya da başka konularla buna zorlanırsa, bu zorlanışların ardından eğer tövbe ederler, af dilerler, Allah'ım biz bunu böyle yaşamak istemedik. Böyle bir hayatı yaşamak derdine değildik ama biz kendimizi burada bulduk. Bu hal ile buraya geldik ve şimdi ama biz bunu istemiyoruz dediğinde Allah gafur, Allah rahimdir. Bunu bugünkü hayatla bu ayetin yorumu gibi değil ama bu ayetten aldığımız bir hikmet olarak şu kadarcık söylemek istiyorum. İçinde yaşadığımız toplumda da hayatının belli dönemlerinde pek çok şeylerinden böyle ödün vermiş, namusta, iffette pek çok sıkıntılar yaşamış. Fakat sonra Allah'ın kelamı peygamberin sünnetiyle tanışmış ve asıl özgürlüğün Allah'a kulluk olduğunu bilmiş olan insanlar, hanımlar, erkekler bu geçmişlerinden ötürü de Rabbimizden af dileyecekler. Çünkü onlar bu işi çok da keyifle yapmadılar. Bu işe çok da böyle koşarak gitmediler. Bundan dolayı da Allahu Teala gafur ve rahim oluşu gerçeğiyle karşı karşıya kalacak ve bununla sevinecekler. Biz de sevineceğiz. Allah gafur, Allah bizim günahlarımızı bağışlıyor. Allah rahim, merhametlidir. Fakat yani karakterli, kişilikli bütün insanlar, Müslüman değil, bütün insanlar kendilerine verilmiş olan bu bedeni, bu malı, bu iradeyi, bu şahsiyeti hiç kimse için ezdirmemeliler, yok etmemeliler, kullandırmamalıdırlar. Fakat bir zorluk karşısında pek çok insanın iradesi zayıflayacak, zorla bu iş kendisine yaptırılacaktır. O zaman bir mazeret hakkımız olacaktır inşallah. Ama kendimizi koyvermeden bir mücadelenin içinde bulacağız inşallah kendimizi de. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.